Merhaba arkadaşlar, Burak ile Challenge'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir challenge'la beraberiz efendim. Biliyorsunuz geçen hafta yine bir challenge'ımız vardı. Bu haftaki challenge'ı yine sizin seçmenizi istemiştim. Çapkın Bey'le bir challenge yapacağız. Burak için fikir hashtaginde arkadaşlar bu challenge'ı seçebiliyorsunuz. Bu videonun altına yine yorumlarınızı yapabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım ama Twitter'dan Burak için fikir hashtag ile siz de challenge isteklerinizi yapabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar bu akşam saat 21.00'da Burak Oyunda mobil uygulamasında GTA 5 canlı yayındayız. Canlı yayınımızı sakın kaçırmayın efendim çünkü birlikte GTA 5 oynayacağız, GTA Online oynayacağız, birlikte akacağız. Video devam ediyor, challenge devam ediyor. Akşamki yayını kaçırmayın 21.00'da Burak Oyunda mobil uygulamasında.
Duyuru kısmı yaptıktan sonra arkadaşlar sizin de anlayacağınız üzere çok fazla istediğiniz, ısrarla yap dediğiniz o belalı challenge, smoothie challenge yapacağız arkadaşlar. Ya, smoothie challenge benim için aslında biraz riskli. Biraz riskli çünkü benim midem hassas arkadaşlar. Yani hassas bir mideye sahibim cidden. Hassas bir mideye sahibim, hemen bozuluyor falan ama çok fazla istediğiniz harbiden smoothie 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 yazdığınız için smoothie challenge yapacağız. Tırsıyorum. Gerçekten tırsıyorum ama yapacağız. Yapacağız efendim. Ketçap. Onun dışında burada bir meyve şöleni diye karışık meyveli bir sosumuz var. Burada pekmez var. Bal var burada. Burada arkadaşlar bir yumurta sarısı. Yumurta sarısı var. Yumurtanın beyazı çünkü ona anneme verdim, yüzüne sürecekmiş. İyi geliyormuş herhalde. Arkadaşlar burada bir yarım muzumuz var. Benim mikserim öyle çok aman aman bir mikser olmadığı için büyük ihtimalle bunu kıramayabilir, yapamayabilir daha doğrusu diye muzu direkt yemeyi düşünüyorum. Banıp banıp da yiyebilir, bilemiyorum. Öyle bir şey düşündüm. Onun dışında burada yoğurtumuz var efendim. Ben yoğurdu çok severim bu arada. Yoğurt çok güzeldir. Tarçın var burada. Burada neydi lan bu? Kekik miydi bu? Çörek otu tozu. Bir adet çörek otu tozumuz var arkadaşlar. Onun dışında şurada bir de maden suyumuz var. O da sade bir maden suyu. Şimdi gerçekten riskli bir <laughs> benim için riskli bir operasyona giriş yapıyoruz efendim. Şurada bir de kamera şarjı var. Bunu da tabii bunu bir şey yapmayacağız. Bunu buraya koyalım. Şimdi efendim maden suyumuzu öncelikle açıyoruz. Maden suyunu açtık. Biraz maden suyu koyalım kabımıza. Şöyle birazcık koy, birazcık daha koyabiliriz. Tamam, birazcık maden suyuyla başladık. Burada bir yumurtamız var, yumurta sarısı. Çapkın Bey çok konuşuyorsun. Bak hemen sustu. <laughs> Yumurta sarımız var efendim. Yumurta sarısında. Allah yalnız abi. Cidden hiç hoş olmayacak. Benim içime doğuyor. Ulan yumurta sarısını koyarken buralar battı ya. İyi, buraya bir sürü peçete koydum ki herhangi bir istifra durumunda yararlanayım abi. Ketçapımız var. Ketçap sıkacağız. Yalnız bunu cidden içebileceğimi hiç zannetmiyorum. Peki bunun challenge kısmı neresi arkadaşlar? Bunun challenge kısmı şurası. Bunu içebilmek aynı zamanda bir dakika içerisinde içebilecek miyiz? Böyle bir olay. Tabii <laughs> hazırlaması daha uzun sürüyor. Evet biraz ketçap birazcık daha sıkalım. Allah'ım Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir şey olacak abi ya? Cidden bu nasıl bir şey olacak? Hiçbir fikrim yok. Koyduklarımı şuraya ayırayım ben de en iyisi. Karışıklık olmasın.
Bunun biraz paketinin etrafı şey olmuş lan. Evet, meyve şölenimizi de çok meyveli falan acayip bir şey olacak bu ama tadı inşallah güzel olur. Evet, biraz da ondan koyduk. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yani harbiden bu challenge'ı isteyen arkadaşlar benim için hiç hayırlı bir şey istememişler abi. Sıvı yağ. Biraz sıvı yağ koyuyoruz. Evet, sıvı yağı da koyduk. Aman yarabbim, bu nasıl bir şey oldu? Pekmez. Pekmezi çok koymayacağım. Kimse kusura bakmasın. Çünkü pekmezi gerçekten hiç sevmiyorum. Yani bir kaşık koyacağım. Pekmezi cidden hiç sevmiyorum. Ama çok faydalı bir şey arkadaşlar. İçin. Ben içiyorum. Hiç sevmediğim halde içerim. Evet, şöyle bir iyice damlasın. Ulan çok az oldu. Birazcık daha koyayım. Tamam hadi birazcık daha, birazcık daha. Birazcık daha pekmez. Aman yarabbi, bu nedir ya? Ben bunu nasıl içeceğim abi? <laughs> Abi bu çok tehlikeli bir challenge ya. Tamam, bunu buraya geri koyalım. Bunu karıştıracağım ama mikserle karıştıracağım tabii. Şu kaşık biraz yamulsun abi şunda. Pekmezi koyduk, sıvı yağı koyduk, yoğurtumuzu koyalım. Evet, biraz yoğurt koyalım. Yoğurdu çok severim. Yoğurtu harbiden çok severim. Şöyle koysak yeterli olur diye tahmin ediyorum. <laughs> Yoğurdun dişi çok komikti lan. Allah diye. <laughs> Yoğurt Allah diye uçtu bildiğin abi. Şimdi birazcık şundan koyalım. Evet. Onu da ekledik. Çok da koymak istemiyorum açıkçası. Evet, tarçınımızı da ekleyelim. Şu kadar çok mu olur bu tarçın? Şöyle biraz ekleyelim tarçını da. Güzel, tarçınımızı da koyduk. Evet, galiba ya balla ice tea kaldı arkadaşlar. Balla ice tea kaldı. Şöyle alalım. Bal da çok güzeldir ha harbiden. Bal da çok sevdiğimiz bir gıdadır abi. Şöyle. Bal abi sen de gir içeri. Delikanlı adamsın bal abi, ben sana söyleyeyim. Bal harbiden güzel gider arkadaşlar. Yani bunun içindeki <laughs> bu karışımın içinde güzel güzel değer mi bilmiyorum. Bu arada tadı güzel olursa tabii ki bütün malzemeleri hepsini siz de evinizde deneyebilirsiniz. Ama güzel olmazsa denemeyin. Ulan zehirlenmeyelim bir de, bundan abuk sabuk bir şey olmasın ya. Vallahi biraz tırsmıyorum da değil ha. Evet, ice tea'mizi de koyduk. Ice tea biraz fazla oldu galiba. Biraz ice tea fazla koydum ama olsun. Evet, şeftali aroması biraz fazla gelecek gibi. Peki. Şimdi arkadaşlar koku olarak biraz bozaya benzedi açıkçası. Biraz bozayı andırıyor. Tarçından da olabilir gerçi. Yani koku olarak çok kötü bir kokusu yok. Koku olarak kötü bir koku değil. Şimdi mikserimizi... Bizim mikser de biraz uyuz bir mikser ya. Pardon, tamam, uyuz değil, uyuz değil. Çapkın ne yapıyor bu? Aman yavrum dikkat et çapkın, sana falan bir şey olmasın da. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıp içeride karıştırma işlemini başlatacağız. Hadi bakalım. Evet, bayağı bir leş gibi bir tipte oluyor ama Arkadaşlar çok tırsıyorum. Ciddi anlamda şu an altıma sıçacağım. Oğlum berbat bir koku lan. Berbat bir koku oluştu arkadaşlar. Karışınca berbat bir koku oldu. Evet, son birazcık daha karıştıralım. Evet, galiba artık bu kadar karıştı yeter diye düşünüyorum. Bu kadar karışması buna yetecektir herhalde. Şimdi birçok malzemeyi karıştırdık, bunu yaptık. Arkadaşlar koku harbiden iğrenç. Harbiden iğrenç bir koku yani. Cidden berbat bir koku. Ve ciddi anlamda çok kötü. Yani kokuya diyecek hiçbir şey yok. Hepsini içebileceğimi de zannetmiyorum ama cidden çok kötü kokuyor ya. Ya harbiden böyle berbat kokacağını tahmin etmemiştim. İlk başta bir boza boza dedim ama oğlum şimdiden midem <laughs> bulanıyor. Çapkın hazır mısın abicim? Hazır mısın? Hadi geliyor. Abi çok çok leş gibi bir şey arkadaşlar. Leş gibi bir şey ha. Oğlum <laughs> bir yudum aldım lan dur. <laughs> Ay, içecek gibi bir şey değil abi. İçecek gibi bir şey değil. Yok, kesinlikle içemem. Oh. Değişik bir metot. Bunu gömüp arkadan onu gömmeyi deneyeceğim. Ama gerçekten içilecek gibi bir şey değil. Çapkın kokusundan artık kaçtı. Yok abi, benden uzak kal. Allah be! Allah. Abi içilecek gibi değil. Bir dakika öyle. Ey, bu hani içilmiyor. Yani arkasından falan gömmek mümkün değil. Dünyanın en iğrenç içeceği oldu abi. Yok, kesinlikle içilmiyor. Ve arkadaşlar bunu kesinlikle evinizde denemeyin. Dünyanın en iğrenç şeyi. Sümüğüm aktı. Ve birazcık galiba şuralara <laughs> kustum abi.
Arkadaşlar cidden çok kötü. Sakın evinizde denemeyin. Bu challenge fikrini kim vermişse de onu Allah davul etsin. Cidden iğrenç bir şey. Yine birazcık çok çok azıcık bir şey içebildim. Ama inanılmaz iğrenç bir şey. Harbiden böyle hala tadı kokusu ağzımda çok kötü. Oh, dünyanın en kötü şeyi ya. Oh. Oh. Allah arkadaşlar bu challenge videosu burada biter. Kimse benden bunu içmemi beklemesin. İçemiyorum. Yani denedim ama harbiden içemiyorum. Bu Burak için fikir işte yine istediğiniz challenge fikirlerini yazabilirsiniz efendim. Ben yapamayacağım. Yapamayacağım. Bu challenge burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bir kusayım. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.